Merhaba sayın basın mensupları. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Bugün özellikle 26 Haziran olarak belirlenen Uluslararası Uyuşturucu Kullanımı ve Kaçakçılığıyla Mücadele Günü nedeniyle basın toplantısı yapmak için huzurlarınızdayım. Bildiğiniz gibi 26 Haziran esas günü ama 26 Haziran hafta sonuna geldiği için bugünden yapıyoruz. Birleşmiş Milletler 26 Haziran'ı Uluslararası Uyuşturucu Kullanımı ve Kaçakçılığı ile Mücadele Günü olarak belirlemiştir. Çok önemsiyoruz. Ülkemizde de kabul ediliyor bu 26 Haziran. Böylece hem bilgilendirme, kamuoyunu bilgilendirme, bilinçlendirme, uyuşturucu kullanımına dikkat çekme, uyuşturucu kullanmayan bir toplum oluşturma isteği ve bir taraftan da uyuşturucu kaçakçılığıyla mücadeleyi gündeme getirmek için böyle bir gün belirlenmiştir. Bugünü çok yerinde buluyor ve destekliyoruz. Sağlıklı bir toplum hedefine hem ülkemizin hem de dünyanın ulaşması en büyük arzumuzdur. Uluslararası işbirliğini çok önemsiyor tabii ki Birleşmiş Milletler. Bu anlamda işbirliği de, uluslararası işbirliği de çok önemli ve gerekli bir durum olarak karşımıza çıkmaktadır. Farkındalık oluşturmaya çalışılmaktadır özellikle bu konuda. Bildiğiniz gibi uyuşturucu maddeler bir kez kullanıldığında bile bağımlı hale getirebilir. Ve tabii ki bütün organları, bütün sistemleri vücutta etkileyebiliyor ve buna bağlı olarak kronik sorunlar oluşturuyor. Tabii ki sadece sağlığını etkilemiyor, böbreğini, karaciğerini, damarlarını etkilemeyle kalmıyor. Tüm organları etkileyerek hayati fonksiyonlarını etkiliyor, yaşantısını etkiliyor, iş hayatını ve sosyal hayatını da etkiliyor. Onun için uyuşturucu kullanımı sadece bir sağlık sorunu değil, aynı zamanda sosyal bir sorun, aynı zamanda hukuki bir sorun, ekonomik sorun ve güvenlik güçleriyle ilgili, güvenlikle ilgili bir sorun olarak da ele almamız gerekiyor. Yani çok yönlü bir sorunla karşı karşıyayız. Tüm dünya bununla karşı karşıya. Özellikle Dünya Uyuşturucu Raporu 2019 yılında yayınlanan Dünya Uyuşturucu Raporu'na göre uyuşturucu kullanımı tüm dünyada artmaktadır. %30 artmış olarak belirtiliyor. 2009 ile 2017 yılları arasında tüm dünyada uyuşturucu kullanımı %30 artmış durumda. Ülkemizde de artıyor. Tabii ki özellikle Avrupa'da uyuşturucu kullanımı çok yaygın. Tüm dünyada 15-64 yaş grubu uyuşturucu kullanımına baktığımız zaman tüm dünyada %5,5 olarak gözüküyor. Avrupa'da %29, Bir kez, en azından bir kez uyuşturucu kullanılmış gözüküyor. Ülkemizde ise %3,1 olarak gözüküyor uyuşturucu kullanımı. Bir kez bile uyuşturucu kullanmışsa bunu uyuşturucu kullanıcısı olarak tanımlıyoruz. Tabii uyuşturucu kullanımı dediğim gibi çok yönlü bir sorun. Bunun sadece sağlık boyutu değil, sosyal yaşantıyı da etkilediğini de biraz evvel söyledim. Bu sosyal yaşantının etkilenmesiyle birlikte özellikle uyuşturucu kullananların şiddet eğilimi de artıyor ve sadece kullanan kişiyi değil, tüm toplumu da ilgilendiren, etkileyen bir sorun haline geliyor. Ve uyuşturucu kullanımın şiddet eğilimi de artıyor ve şiddete meyili de artıyor. Tabii bu şiddet mevzuna girince özellikle son zamanlardaki kadına yönelik şiddete ve kadın cinayetlerine tekrar değinmek lazım. Burada geçen dün yaşanan olayı yargılama sürecinde şiddet gören, gösteren, uygulayan, cinayet işleyen kişilerin kadına yönelik şiddet uygulayan veya kadın cinayetlerinde ceza indirimlerine de karşı olduğumuzu özellikle belirtmek istiyorum. Kadına yönelik şiddet uygulayan ya da kadın cinayeti işleyenlere hiçbir şekilde ceza indirimi uygulanmamalıdır. Bu tabii ki bunları daha da şımartmakta ya da bu tür olayların provokasyonuna da sebep olmaktadır. Kesinlikle kadına yönelik şiddet uygulayanlara yönelik ceza indirimi olmaması gerekir diye belirtmek istiyorum. Tabii uyuşturucu kullanımıyla ilgili önemli bir sorunun ülkemizin bunun ticaretinin yapılmasıyla ilgili önemli bir kavşak ülkesi durumundayız. Maalesef ülkemiz uyuşturucu güzergahı üzerindedir. Uyuşturucu ticareti yapan büyük baronların maalesef ülkemiz üzerinden bunun ticaretini yaptığını da biliyoruz. Bu da tabii ki ülkemiz açısından önemli bir dezavantajdır ve tabii ki bu duruma da üzülüyoruz. Bu ayrı bir sorunumuz Türkiye. Ama daha büyük bir sorunumuz Türkiye'de terör örgütlerinin bunu bir finansman kaynağı olarak kullanmasıdır. Bütün terör örgütleri, özellikle PKK, PYD, FETÖ bu tür uyuşturucu kullanımını yayarak hem de ticaretini yaparak buradan finansman sağlıyor. Bu da tabii ki ülkemiz açısından önemli bir mücadele. Bir taraftan terörle mücadele ederken bir taraftan da uyuşturucu ticaretiyle mücadele etmemiz lazım. En önemli finansman kapısı olduğu için bu kaynağı kesmemiz lazım. Burada Terör kuruluşlarını, terör örgütlerini destekleyenlere seslenmek istiyorum. Terör örgütlerini destekleyenler sadece terörü desteklemekle kalmıyor, uyuşturucu ticaretini de desteklemiş oluyorlar ve tüm dünyada, hem ülkemizde hem dünyada uyuşturucu kullanımının artmasına ve yayılmasına da sebep oluyorlar. Bu aslında bir ölçüde de dediğim gibi uyuşturucu kullanımını da desteklemek oluyor. Bu nedenle Amerika Birleşik Devletleri'ni uyarıyorum, özellikle PYD'ye desteğinden dolayı, PKK'ya desteğinden dolayı. Tabii bir diğer önemli gündem konumuz özellikle NATO'ya girmek isteyen İsveç ve Finlandiya'nın, İsveç'in özellikle de terör örgütlerini desteklemesi, silah satması, buralardaki terörü de, terörün yanında uyuşturucu kullanımını da finanse etmektedir. Bir taraftan tabii İsveç özellikle başvuruda bulunuyor NATO'ya. Yani terörü desteklemiyorum demeye çalışıyor ama ertesi başvurduğu gün, Türkiye'ye heyet geldiği gün biliyorsunuz ki PKK İsveç sokaklarında gösteri yapıyor. Bu da önemli bir çelişki. Şimdi tabii uyuşturucunun zararlarını, maddelerini çok üzerine girmek istemiyorum. Daha çok mücadele kısmına değinmek istiyorum. Aslında tüm tarafların işbirliği yapması gerekiyor. Herkesin kendine düşen görevi yapması lazım. Tek başına bir kurumun yapabileceği bir mücadele değil. Her kurumun mücadele etmesi lazım. Özellikle ailelerin de tabii ki bu konuda çok bilinçli olması lazım. Uyuşturucuya başlamayı önlememiz lazım. Uyuşturucuya başlamayı önlemezsek bu sorun daha da artarak devam edecek. En büyük risk arkadaş grupları veya arkadaş toplantıları. İlk başlamalar burada oluyor. Aile bunun bilincinde olması lazım. Çocuklarının kiminle arkadaşlık yaptığını, nereye gittiğini çok iyi bilmemiz lazım. Ve gençlere özellikle uyuşturucunun zararlarını ve bu toplu eğlence ortamlarındaki risklerden bahsetmemiz, bilinçlendirmemiz gerekiyor. Bir kez başlama, bir kez kullanmayla bir şey olmaz dememek lazım. Bir kez kullanıldığında bile bunun bağımlı hale getirebileceğini bilmek gerekiyor. Uyuşturucuya ulaşımı engellememiz lazım. Buradaki sorunumuz şu değerli basın mensupları. Yakalandığı zaman, üzerinde uyuşturucu yakalandığı zaman bir kişi ben içiciyim diyor ve serbest bırakılıyor. Bu konuda mutlaka değişiklik yapılması lazım. Bana göre sokakta üzerinde uyuşturucu bulunan herkes satıcı olarak kabul edilmeli ve satıcı muamelesi görmelidir.
Bu kişileri serbest bırakmak aslında satışını da yaygınlaştırmaya sebep olmaktadır. Bir kişi sokakta üzerinde uyuşturucu varsa bana göre bu satma niyetiyle dışarıya çıkmıştır. Ne olursa olsun üzerindeki miktara bakılmadan 1 gramsa 1 gram bile bir satıcı olarak değerlendirilerek işlem yapılması gerekiyor. Çünkü çok ciddi bir şekilde sokaklarda artık uyuşturucu kullananlar veya uyuşturucu satanlar bulunmakta. Bunlara yönelik çok sert önlemler almamız lazım. Ve onun dışında da ailelerin ve gençlerin özellikle bilinçlendirilmesi, duyarlı hale getirilmesi de önlemek açısından, kullanmaya başlamayı önlemek açısından önemli çabalar olarak değerlendiriyorum. Tabii ki ticareti önlememiz lazım. Bu kolluk kuvvetlerinin, güvenlik güçlerimizin önemli bir mücadele alanı. Bunun ticaretini her şekilde önlemek, ülkemizin geçiş güzergahı olmasını dikkate alarak kapılarımızdan girişlere çok dikkatli olmak ve nakillerinde de müdahil olmak, takipler yapmak. Ancak o şekilde bu madde girişini önlememiz lazım ülkemize. Bir diğer konuda tedavi ve rehabilitasyonla üzerine konuşmak istiyorum. Evet, bu kişilerin tedavisi için mutlaka kendi rızasıyla sağlık kuruluşuna gelerek ben artık tedavi olmak istiyorum demesi lazım. Bazı aileler bundan şikayet ediyor. Kendisi kabul etmediği için alıp götüremiyorlar ve bu da tabii ki aileye de çok ciddi bir şekilde zarar veriyor. Bunu ikna etmek zorundayız. Yani kendisi bunun zararlarını görüp de ben bırakmak istiyorum demediği sürece tabii ki kuruluşlara kabul edilmiyor. Yoksa zorla yatırmanın da bir anlamı yok. Kaçıyor veya yine devam ediyor uyuşturucu kullanmaya. Hatta şöyle bir olumsuzluğu var. Tedaviye alınan kişilerin bile %60'ı tekrar başlayabiliyor. Onun için kapatıp sadece ilaç vermek tedavi değildir. Mutlaka rehabilite etmek, bunun dışında da çıktığında da sosyal rehabilitasyonu sürdürmek lazım. En çok ülkemizde daha çok yoksul kesimde uyuşturucu kullanımı var. Onun için bu risk grubu olan kişilere yönelik programlar yürütmek, eğitimi düşük ve işsiz kesimlerde bunlar daha çok kullanılmakta, daha çok kullanmakta ve daha çok satıcı haline gelmektedir. Bu bağlantıyı da kesmek açısından mutlaka bu kişileri meslek sahibi edindirmek ve sosyal çevrelerinde değiştirmek önemli olacaktır diye düşünüyorum. Bir kez daha 26 Haziran Uluslararası Uyuşturucu Kullanımı ve Kaçakçılığıyla Mücadele Günü'nde tüm kesimleri ve tüm vatandaşlarımızı da bilinçli olmaya, duyarlı olmaya ve mücadele etmeye, işbirliği içerisinde olmaya davet ediyorum. Teşekkür ederim.
Efendim bir sorumuz olacaktı. Dün Meclis Genel Kurulu'nda Libya tezkeresi oylandı ve İYİ Parti Geçtiğimiz yıl hayır dediği tezkereye bu yıl evet oyu verdi.
Tabii buyurun.
Bu görüş, fikir değişikliğini nasıl değerlendiriyorsunuz, neler söylüyorsunuz?
Evet, ilginç bir durum. Bildiğiniz gibi dün Libya'ya tekrar gerektiğinde asker gönderme konusunda Sayın Cumhurbaşkanlığımızın bir tezkeresi vardı. Oylandı ve tezkerede Cumhuriyet Halk Partisi ile HDP her zamanki gibi red oyu verdi. Burada İYİ Parti bir değişiklik gösterdi. Gerçi mecliste 3 kişiyle katılıp oy veriyorlar. Çok da etkin bir katılım göstermiyorlar ama en azından kanaatlerini belirttiler. Bu da kendi politikasındaki tutarsızlığını gösteriyor. Bir bakıyorsunuz CHP ile HDP ile birlikte hareket ediyor. Fakat onların yaptıklarını eleştirmiyor. Kendi zikzaklarının bir parçası olarak görüyorum. İYİ Parti'yi bir tutarsızlık partisi olarak görüyorum. Bazen öyle davranıyor, bazen böyle davranıyor. Bu da bir tutarsızlık örneğidir diye düşünüyorum. Ama yine de tabii ki tezkereye evet oyu vermesini de destekliyorum.
Teşekkür ederim.
Peki, teşekkür ederim. Bu arada orman yangınında özellikle şu an Muğla'da ciddi bir, Marmaris'te ciddi bir çaba gösteriliyor. Yani yine orman yangınları başladı ama tüm kamu kuruluşları, Genel Müdürlük, Orman Genel Müdürlüğü ve İçişleri Bakanlığı yoğun bir çaba gösteriyor. Onlara buradan destek mesajı vermek istiyorum. Allah yardımcıları olsun. İnşallah bu son olsun diyorum. Teşekkür ederim. Saygılar sunarım.